Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Tefsir dersimize başlıyoruz. Bu arada Mevlid-i Şerif kandiliniz, Efendimiz Aleyhisselam'ın doğumu cümlemize, bütün İslam alemine hayırlı, bereketli, mübarek olsun inşallah. Allah-u Teala onun sünnetlerini ihya ederek tekrar İslam'ı bütün cihana nurunu gark eylesin inşallah. Bizi de bu işte vesile eylesin. Dersimizden Hicr Suresi en son ellinci ayeti okumuştuk. Şimdi elli birinci ayetten yeni bir konuya, yeni bir bölüme başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Ve nebbihum an dayfi İbrahim. Burada artık İbrahim Aleyhisselam'ın kıssası başlıyor. Tabii ki Kur'an-ı Kerim'de kıssalar bazı surelerde bazı yönü anlatılır. Bazı surelerde de diğer bazı yönleri anlatılır. Yani bir kıssanın tamamı bir surede komple yoktur. Değişik yönlerden Cenab-ı Hak onu bildirir. Ana, ana konuyu beyan eder ama arada bazı şeyleri daha ilave ederek, konuyu çeşitlendirerek dinleyenlerin, işitenlerin, ibret almak isteyenlerin dikkatine sunar. Onlara İbrahim'in misafirlerinden, yani o meleklerden de haber ver. Bazı müfessirler konakların, konukların on iki kişi olduğunu söylemişlerdir. Bazıları dokuz kişi derdi. Onuncusu Cebrail'di. Bazıları da İbrahim Aleyhisselam'a gelen meleklerin Cebrail Aleyhisselam, Mikail Aleyhisselam, İsrafil Aleyhisselam olarak üç kişi olduğunu söylüyorlar. Onlar iz dehalu aleyhi, onun yanına girdiği vakitte melekler fekalu dediler. Selama, selamun aleyküm dediler. Allah'ın selamı üzerine olsun dediler. Kale İbrahim Aleyhisselam cevap verdi. İnna minküm vecilun. Selamı aldı. Dedi ki biz sizden ürküyoruz, korkuyoruz. Çünkü onlara yemek ikram etti. Hemen bir inek yavrusu kızartıp verdi. Melekler melek olduğu için yemediler. Ee, o da biliyorsunuz yani İslam büyükleri adettir İslam aleminde. Biraz Araplarda misafire yemek verdiğin zaman o yemekten yemezse demek ki durum tehlikeli. Yani o zaman bir sıkıntı var demektir. İbrahim Aleyhisselam onların bu şekilde yememesinden ürktü, ürperdi. Kâle dedi ki la tevcel, korkma. İnna biz nübeşşiruke, seni müjdeliyoruz bi gulamin alim. Bilgili olan, yumuşak huylu olan bir çocukla İshak Aleyhisselam olacağını ona melekler gelip müjdelediler. Gâle dedi ki İbrahim Aleyhisselam ebeşşertumuni, Beni müjdeliyor musunuz? Ala en messeniyel kiberu. Bana yaşlılık dokunması üzerine, ben yaşlı olduğum haldeyken bana çocuğun olacak diye müjde mi getirdiniz? Febime tübeşşirun. Beni neyle müjdeliyorsunuz? Yani ben doksan hatta yüz yaşını bulmuştu. Hanımı doksan yaşlarındaydı. Böyle olduğu halde kendisi kocamış, hanımı kısırlaşmış bir vaziyette çocuğun olacak deyince tabii şaşırdılar. Yani taaccüpten şaşırdılar. Yoksa olmaz demek değil. Galu dedi ki melekler, beşşernâke bil hak, seni hak ile müjdeledik. Dediğimiz söz doğrudur. Felâ tekün minel kânitin. Asla ümitsizliğe düşenlerden olma. Ümit kesme. Allahu Teala babasız annesiz çocuk yaratıyor. Adem babamızın anası yok, babası yok. İsa Aleyhisselam'ın babası yok. Dolayısıyla kısır bir insandan, yaşlı bir kadından neden çocuk olmasın? Gale, bunu dedi ki ve men yaknetu min rahmeti rabbihi, Rabbisinin rahmetinden ümit kesmez illa'd-dallun, ancak sapıklar, sapıtanlar ümit keser, cahiller ümit keser, meseleyi bilmeyenler ümit keser. Tabii ki Allah ümit kesilmez diyerek cevap verdi. Sonra rahatladılar müjdeyi alınca. Ondan sonra onlara dedi ki Kâle femâ hatbukum eyyühel murselûn. Ey peygamberler, ey, ey elçiler, ey melekler, siz niçin geldiniz? Asıl göreviniz nedir? Tamam, müjdeyi aldık da melekler böyle kolay kolay inmez. Bu kadar melek niçin geldi? Kâlu dediler ki inna ursilna ilâ kavmin mücrimin. Biz bir mücrim, günahkar bir topluma gönderildik. Onları helak etmek için gönderildik. Konu ne oldu? Değişti. İbrahim Aleyhisselam şimdi burada tabii ki İshak Aleyhisselam'ın müjdesini aldı. Bundan önce de İsmail Aleyhisselam dünyaya geldi. Onun kıssası da Sara validemizle Mısır'a gitmişlerdi. Oradaki Firavun sarkıntılık yapınca Sara validemiz müsaade istedi. İki rekat namaz kılayım dedi. Abdest aldı, namaz kıldı. Allah'a yalvardı. Ya Rabbi dedi, ben peygamberin eşiyim. Namusumu korudum şimdiye kadar falan. Bu haine izin verme, beni muhafaza et diye dua etti. O hain adam, o Firavun çakıldı kaldı. Bir şey yapamadı ona. Bu sefer baktı ki debeleniyor falan. Benim bunu öldürdüğümü zannedecekti. Zannederler diye korktu. Bu sefer dua etti, ya bunu eski haline çevir. Adam eski haline dönünce bu sefer tekrar bir daha saldırı geçmek istedi. Sara validemiz gene izin istedi. Namaz kıldı, dua etti. Adam gene debelendi, düştü. Üç defa böyle olunca adam pişman oldu. Dedi bunu götürün.
Bunu al götürün, buna bir de cariye verin de hediye olsun, defolsun gitsin dedi. İkisini de İbrahim Aleyhisselam'dan hanımını memleketinden çıkarttı. İşte o cariye Hacer validemiz. Onu Sare validemize demek ki o Firavun vermişti. O da getirdi onu İbrahim Aleyhisselam'a hediye etti. Sare validemizin çocuğu olmuyordu. İbrahim Aleyhisselam çocuğu olsun diye Sare validemiz cariyeyi Hacer'i ona hediye etti. İbrahim Aleyhisselam'ın o Hacer valideden bir çocuğu oldu İsmail Aleyhisselam. Bunun üzerine Sare validemiz kıskandı. Normaldir yani, kadınlarda bu olur. Bu sefer dedi ki bunu buradan götür. Dayanamayacak hale geldi. İbrahim Aleyhisselam da aldı onu nereye getirdi? Şam'dan doğru Mekke'ye getirdi. Orada çorak, çöl bir yerde su yok, ekin yok, şey yok. Bunları bıraktı. Bıraktı ama dönüp giderken ona Hacer validemiz dedi ki ey İbrahim nereye gidiyorsun? Bizi kime bırakıyorsun? İbrahim Aleyhisselam cevap veremedi. Dedi ki ey İbrahim bunu sana Rabbim mi emretti? Evet dedi. O zaman mesele yok diye tevekkül etti. Hacer validemiz görüyor musun? Sonra kıssası uzundu işte. Su bulmak için çocuğa koştu sağa sola. Derken su bulundu. Suyu görünce koştu hemen etrafını çevirdi akmasın diye. Durdur diye zemzem. Süryanice, İbranice. Durdur zemzem manasında etrafını çevirdi. İsmi Zemzem oldu. Böylece suya sahip oldular. Yoldan geçenler uğrayıp su istediler. Anlaşma yaptı onlarla. Su bizimdir, siz burada kalın falan deyince orası yerleşti. İnsanlar çoğaldı. İbrahim Aleyhisselam ziyarete geldi onları. Kabe'nin tamirini Cenab-ı Hak ona vahyetti. İsmail Aleyhisselam da büyümeye başlamıştı artık. Böyle babasına yardım edecek bir yaşa geldi. Derken Kabe'yi tamir ettiler. Sonra rüyasında İbrahim Aleyhisselam adak yapmıştı. Çocuğum olursa Allah yolunda onu kurban edeceğim. Rüyasında tevriye, terviye günü, terviye, görme manasında sekizinci gün oluyor. Zilhicce'nin sekizi. Rüyasında gördü ki çocuğunu kurban ediyor. Uyandı dedi, acaba bu dedi Rahman'ı mı şeytanı mı? Tam şey demedi. Arafe günü, dokuzuncu gün. Bir daha aynı rüya görünce Arafe bildi. Bildi ki Allah'tandır. Tamam ben bunu adamıştım. Hadi bakalım. Çocuğu aldı, annesine söyledi. Bunu güzelce giyindir. Yıka, temizle, götürecek. Aldı onu götürdü Mina tarafında bir yere. Tabi şeytan araya giriyor falan. Kısa uzundur. O şekilde onu yatırdı. İsmail Aleyhisselam da tam teslim oldu. Bıçağı vurdu. Bıçak kesmedi Allah'ın emriyle. Bunun üzerine Cenab-ı Hak kabul etti. Adağını yerine getirdin diyerek müjde olarak da bir koç hediye etti ve ne oldu? Böylece insanların kurban edilmesinden kurtulmuş olduk. Koç kurbanıyla iş şey olmuş oldu. Cennetten gelen köçle, e, koçla ne oldu? Kurban işi ev hayvanlarına dönüşmüş oldu. İşte bu kıssada İbrahim Aleyhisselam, İsmail Aleyhisselam'ı feda etti. İshak Aleyhisselam ise Sare validemizden daha sonra da işte İshak Aleyhisselam doğdu. Onun oğlu da Yakup Aleyhisselam. Böylece İsrailoğulları Yakup Aleyhisselam'ın nesline geliyor. İbrahim Aleyhisselam demek ki bütün peygamberlerin ikinci dönemde Adem Aleyhisselam'dan sonra gelen peygamberlerde İbrahim Aleyhisselam bütün peygamberlerin ne oluyor? Babası oluyor. Efendimiz Aleyhisselam da ona dayanıyor. İbrahim Aleyhisselam bu kadar merhametli, şefkatli bir peygamber. Sordu onlara, kime geldiniz? İşte bir kavim var ki yakında İbrahim Aleyhisselam'ın da akrabası oluyor. Lut Aleyhisselam. Onun kavmini helak etmeye geldik. Kalu inna ursilna ila kavmin mücrimin. Günahkar bir kavmi, toplumu helak etmek için geldik. Onlar Lut Aleyhisselam kavmiydi. E tabi onun içinde peygamber var. İlla ale Lut dediler. Lut hariç. Lut ve ailesi hariç. İnna lemuneccuhum ecma'in. Onların hepsini kurtaracağız. Tabi derken illa mrate. Hanımı hariç. Evet. Kadderna takdir ettik. İnneha o kadın leminel gabirin. Geride kalanlardan olacak. Yani helak olanların içinde kalacak. O kadın peygamber hanım olduğu halde kocasına hainlik etti ve şehirde fitne yapan, fesat yapan, rezillik yapan, livata yapan o kavme yardım etti. O melekler insan suretinde geldiler. فَلَمَّا جَاءَ آلَ لُوطٍ الْمُرْسَلُونَ. O Resuller, o elçiler, o melekler Lut Aleyhisselam'ın ehline, ailesine, evine gelince Gale dedi ki Lut Aleyhisselam اِنَّكُمْ قَوْمٌ مُنْكَرُونَ. Siz tanınmayan, bilinmeyen kimselersiniz. Nereden geliyorsunuz? Ben sizi tanımıyorum. Üstelik bu insanların buradaki kötü işi, rezil hallerinden dolayı beni ve inananları buradan kovmanızdan korkuyorum. Yani siz yakışıklı delikanlı suretine geldiler. O kavim bunları elde etmek için hücum eder. E biz de şimdi sizi savunacağız, ne yapacağız? Sonra bizi buradan çıkarıp atarlar. Sizin yüzünüzden biz de sıkıntıya gireceğiz. O yüzden ürktü. Bu kavim çok rezil bir kavimdi. Erkek erkeğe şehvetlerini tatmin ediyorlardı. O yüzden Cenab-ı Hak onları lanetledi zaten. Kalu elçi dedi ki bel ci'nâke bimâ kânû fîhî yemterûn. Bilakis biz sana geldik. Onların şüphe etmekte oldukları şeyi getirdik. Yani azabı. Onlar diyorlar hadi gelsin bakalım. Hadi bakalım. Devamlı onlara vaaz ediyordu, tebliğ yapıyordu. Yapma etmeyin, bela başınıza gelir. Allah sizi helak eder. Getir bakalım. Nerede kaldı falan filan deyip böyle dalga geçiyorlardı. Şimdi öyle değil mi? Şimdi ya yapma etme diyorsun adama. Hoca işine bak. Giden gelen var mı? Falan filan deyip böyle ne yapıyorlar? Azabı, belayı görmezlikten geliyorlar. Ya her şeyin bir vakti vardır. Bakarsın on sene sonra, bakarsın kırk sene sonra, bakarsın yüz sene sonra. Bilemeyiz. Biz doğrusunu söylemeye devam edeceğiz ki Allah katında özrümüz olsun.
Ve teynâke bil hakkı. Biz sana hakkı getirdik. Ve innâ lesadikun. Elbette bizler dost doğru söyleyenleriz dedi melekler. Evet. O halde fesri bi ehlike bi kıt'in minel leyl. Gecenin bir parçasında, gece yarısından sonra diyor, aileni çıkart. Yürü git. Yola çık. Ve tebi' edbarem. Sen de onların peşine takıl. Hepsini yola koy. Sen de onların peşinden çık. Ve la yeltefit minküm ahadun. Sizden kimse geri kalmasın. Vemdu haysu tu'merun. Emrolunduğunuz tarafa doğru yürüyün. Oradan çıkın. Evet. Şam tarafına veya Mısır'a veya Ürdün'e doğru gidin. Onlar Filistin tarafına da yakın bir yerdeydiler. Şam'ın biraz daha güneyinde. Saddam Komara diye onların şeylerin isimleri var zaten. Üç tane şehir belde ahalisiydiler. Kimse diyor geri dönüp bakmasın. Niye? Çünkü geri dönüp baksa o azaba güç yetiremez. Ya, bak ne oldu? Kadayna ileyhi zalikel emr. Evet. Ona şu hükmümüzü vahyettik, bildirdik. Enne dabire havlâ, şu kavmi var ya, şu kavmin sonu dibi maktuun kesilmiştir. Musbihu, musbihin. Sabaha çıkarken, sabahleyin, sabah vaktine doğru bunların ardı, dibi, sonu, kökleri kesilecek, kazınacak diye bildirdi. Bunun üzerine rahatladı. Ve câ ehlül medineti istebşirun. İşte hanımı haber verdi. Evde, bizim evde sizin aradıklarınız var. Koşun gelin diye o hainlere, o rezillere ispiyon yaptı. Görüyor musun? Peygamberin hanımı ama işte bir de Nuh Aleyhisselam'ın hanımı. Görüyor musun? İki tane kadın, iki peygamberin, büyük peygamberin hanımları kocalarına hainlik yaptılar. İki tane de hanım var Kur'an-ı Kerim'de, onun bahsi gelecek ileride. Biri Meryem validemiz, diğeri de Asiye validemiz. Firavun'un karısıydı. Ama Firavun ona hiç şey demedi, yanaşamadı. Onu Cenab-ı Hak muhafaza etti. Firavun onun Müslüman olduğunu anlayınca onu paramparça etti, şehit etti. Meryem validemiz de babasız olarak İsa Aleyhisselam'ı doğurdu, tertemiz olduğu halde Yahudiler ona iftira ettiler. Mevla Teala Yahudilerin belasını verdi zaten. İşte o iki hanım örnektir. Bu iki kadın da hain olarak timsaldir, ibrettir. O gitti, onlara haber verdi. Koştu geldiler. Oo, seviniyorlar. Onların yerleşim merkezi Sodom şehriydi. Lut Aleyhisselam'ın genç konuklarını, yakışıklı delikanlılarını geldiğini duyup sevinerek koştular.
Onların bu halde geldiğini görünce Lut Aleyhisselam kâle dedi. İnne haulâi dayfi felâ tefdahun. Ne yapıyorsunuz? Bunlar benim misafirim. Sakın beni utandırmayın. Beni rezil etmeyin. Dedi. Fettekullah, Allah'tan sakının, korkun. Felâ tuhzun. Beni rezil rüsva etmeyin. Ya çirkin şey yapmayın. Bugün bu zamanda erkek erkeğe evleniyorlar. Resmen bunu Avrupa ülkelerinde papazlar evleniyor. Bir de onlara modern adam diyorlar. İlerici diyorlar, aydın diyorlar. Ne aydın? Cehenneme kaydın. Ya Türkiye'de bile bunların derneği var. Arkadaşlar maalesef çok büyük bela içindeyiz. Allah muhafaza etsin. O taşları kafasına yağdırdı. O taşlar duruyor ha. Taşların yedekleri var. Kalu dediler evellem nenheke anil alemin. Biz seni ale, el alemin işine karışmaktan men etmemiş miydik? Biz seni aleme, millete karışma demiş miydik? Sen bizim işimize karışma. Demediler miydi? Demişlerdi. Onlar ne derse desin Lut Aleyhisselam onlara karşı devam etti, tebliğ etti, uğraştı, men etti. Dışarıdan bir yabancı geldiği zaman memleketine girmesine engel olurdu Lut Aleyhisselam. Çünkü o adama kötülük yapıyorlardı. O yüzden Lut Aleyhisselam onların şerrine karşı uğraşıyordu. Kale dedi ki haulâi benat, işte şunlar kızlarım. Şu bunlar işte ümmetin kızları veya kendi kızlarım. İn kuntum failin. Bir iş yapacaksanız bunları size nikahlayalım. Kadınlarla evlenin. Yani konuklarını kurtarmak için kendi kavmine kızlarını arz etmiş deniyor veya kızları durumda olan diğer kadınlarla evlenmelerini istemiştir. Ümmetin kızlarıdır, evlenin. Çünkü her, her peygamber ümmetin manevi babasıdır. Şefkat açısından manevi babasıdır. Erkekler onların manevi oğulları olur, kadınlar da manevi kızları olur. Bu sözde sebep yani ne demiş oluyordu? Eğer dediğimi kabul edip kızlarımla evlenirseniz bir daha erkek erkeğe zina edeceğinizi zannetmem. Yani bu arzularınızı yerine getirmek istiyorsanız Allah'ın helal ettiği yoldan yapın bu işi. Nikah var. Haram yoldan değil demek istedi onlara. لَأَمْرُكَ اِنَّهُمْ لَفِي سَكْرَتِهِمْ يَعْمَهُونَ. Ey Resulüm, hayatın hakkı için onlar, o adamlar sarhoşluk içinde bocalıyorlardı. Artık onların nefis kabardı. Daha bir şey görmüyorlar. Burada aslında Cenab-ı Hak Efendimiz Aleyhisselam'ın hayatına yemin etmiştir. Ondan daha kıymetli bir hayat yaratmadığı için le'amruke, sen ömrüne bekana yemin olsun. Ey Habibim, onlar artık şehvet tutkunu olarak sarhoş oldular. Söz, hak sözü dinlemediler. Böylece saldırdılar. Tabii ki başka ayetlerde bunu anlatıyor. Saldırınca onlar eve de hücum edince Lut Aleyhisselam ah dedi, dayanacağım bir sağlam bir rükün, sağlam bir temelim olsaydı ah dedi. Ya arkadaş görüyor musunuz ne manzara? Binlerce insan hücum ediyor. O peygamber, o salih kişi misafirlerin eline çıkacak ne durumdadır? İşte o anda Cebrail Aleyhisselam kanadını böyle bir salladı. O eve yanaşanların gözleri kör oldu. Aman kaçın falan filan bağırıştılar. Böylece geri durdular. Ama hep de gitmediler. Kenarlarda duruyorlar. İşte onun üzerine evvelki ayetlerde geçen konuyu söyledi Cebrail Aleyhisselam. Hak gece yarısı çıkın bakalım haydi. Buradan çıkın. Burası artık burada Müslüman kalmasın. Burayı artık boşaltıyoruz. Fekazethumu's sayhatu müşriki. Sabah vakti güneş doğarken Cebrail'in sayha sesi onları yakaladı, helak etti. Ya. Sonra kanadıyla onları yerin altından kaldırdı, yükseltti göklere. Hatta horoz sesleri bile semadan işitiliyormuş. Ondan sonra ters çevirdi. Güm. Fecealna aliyeha safileha. Üstünü altına çevirdik. Ve emtarna aleyhim hicareten. Bir de üzerlerine taş yağdırdık. Min siccil, pişmiş. Balçıktan, çamurdan pişirilmiş taş. O taşlar adamı deliyor. Aynı ebabil kuşları ne yaptıydı? Ebrehe'nin ordusunu kafasına atıyordu, dibinden çıkıyordu. Aynı o taşlar duruyor. Başka ayette o, ayet, o taşlar bak inne fî zâlike lâyâtin lil mütevessimin. İşte bunda ibret alanlar için çok işaretler var. Alamet var. O taşlar alametli. Kişinin ismine yazılmış. Onlar diyor başka ayette duruyor. Zalimler için uzak değil diyor. O yüzden arkadaşlar dikkat edelim. Aman kötülüklere yanaşmayalım. Kötülük meclislerinde durmayalım. Uğramayalım. Buradan ferre ifri firar kaç. Böylece dağıyla taşıyla bütün evleriyle o şehri Cebrail Aleyhisselam kanatlarını kaldırdı. Yerin dibine batırdı. dört yüz metre aşağı battı. Orada su var şimdi, göl var, Lut Gölü. Canlı mahluk olmuyor. Lanetlenmiş. İnne fî zâlike lâyâtin lil mütevessimin. İşte bunda ibret alanlar için işaretler vardır. Çok büyük alametler vardır. İbret alan, ibret nazar bakan adam arkeoloji araştırıyor işte. Şöyle olmuş, böyle olmuş, şu bilmem ne olmuş. Kalıntıları inceliyorlar, eşiyorlar, deşiyorlar. Şurada şu kadar zamanda şu yaşanmış, bilmem kaç sene evvel yaşanmış. Yani ne olmuş? Ne yapmış adamlar? Niye böyle yerin dibine batmışlar da onu oradan kazıp çıkarıyorsunuz? Sorsana. Puta tapmış, heykele tapmış, ineğe tapmış, bilmem ne yapmış. Cenab-ı Hak da vermiş belasını. Zina etmiş, hırsızlık yapmış, yol kesmiş, vermiş belasını. İbret alan var mı? Arkeoloji araştırması yapıp da gerçek İslam'a dönen kaç kişi var?
Yok, duymuyoruz. Neden? Çünkü ibret nazarıyla bakmıyorlar. Tarih nazarıyla bakıyorlar. Tarihsel, bilimsel. E adam ibret, Allah-u ibret alın diyor. Gezin, dolaşın, ibret alın diyor. Ya. E ne yapalım artık? Kalp mühürlenince gözler görmez. Baksa da görmez. Ve inneha lebisebilin mukim. Onlar hala açıkça duran bir yol üzerindedirler. İnsanlar onların olduğu yeri ziyaret ediyorlar. Bu izlenimleri gördükleri halde hala da ders alınmamıştır. Kalıntılarına bakıyorlar. O gölün battığını görüyorlar. Hatta bazı yerlerden şehrin kalıntıları görünüyormuş denizin dibinden. O gölün dibinden. İnne fî zâlike leâyeten lil müminin. Hakikaten bunda iman edenler için bir ibret vardır. Ya. İbret, ibret alan için. İnşallah ibret almaya çalışalım. Sohbetimizin sonunda sorularınıza da cevap vereceğiz inşallah. Şimdi bu bölümü böyle tamamlamış olduk. Başka bir bölüme geçiyor. İnşallah bir sohbetlik daha bir bölüm kaldığı zaman Hicr suresini bitireceğiz. Biraz seri okuyacağız ki dersleri tamamlayıp bunları, videoları internete, YouTube sayfamıza koyuyoruz. Oradan istediğiniz zaman bakıp ilgilenebilirsiniz. Bize ulaşamayanlar yayınlarımıza ulaşırlar inşallah. Biraz sonra sorularınızın cevaplarını vereceğiz inşallah. Elhamdülillah.